Ağlama anneciğim, tamam mı? Bak kelebek taktılar. Hayır. Birazdan bitecek serumun, tamam mı? Serumun bitecek. Eve gideceğiz, tamam mı? Ağlama aşkım. Bak akıyor serumun bak.
Bak şimdi buradan damla damla akacak.
Bak.
Sonra buradan gelecek. Böyle burada mikroplarla savaşacak.
Sonra iyileşeceksin.
Ateşin düşecek.
Bak bu gülen yüzlü balonunla oynayacaksın sonra, tamam mı?
İyileşeceksin. Sonra eve gideceğiz, tamam mı? Bak buradan bitmeye başladı zaten. Bak az kaldı.
Hayır, bir tane başka yok, tamam mı?
Başka hiç yok, tamam mı?
Ağlama.
Meleğim benim. Canım kızım benim.
Hayır, hayır.
Bir daha takmayacaklar.
Başka takmayacaklar, tamam mı bebeğim?
Benim kızıma bir tanecik serum taktılar.
Bak buraya bak kelebek taktılar.
O da iyileşmesin.
Bitince onu alacaklar, tamam mı? Tamam annem, annem burada. Acımayacak aşkım, acımayacak, hiç acımayacak, tamam.
Acımayacak.
Ondan sonra evimize gideceğiz.
Canım kızım.
Tamam. Ağlama, hadi ağlama. Bak. Aa, bakın.
Yatsa daha iyi değil mi? Yatsa yatıralım mı?
Bilmem ki, sorun.
Seni böyle yatırabilirsek olur mu? Yatırsak olur mu? Yatıralım mı seni? Böyle rahat edemedin ki aşkım.
Tamam. Dur. Baba düzeltsin seni, tamam mı? Fazla da oynatmayalım da. Tamam bebeğim, ağlama artık, tamam mı? Az kaldı serumuna bak. Yarısı gibi bitiyor bile bak. Akıyor, bitecek şimdi. Ağlama hadi güzel kızım, ağlama.
Şimdi.
Tamam aşkım, korkma bak. Gidiyor serumun. Kolunu oynatmayalım hadi. Kolunu böyle koy. Tamam. Bitecek hadi. Hadi arkada. Aşkım o oradan çıkaracaklar kelebekli serumu. Hiç acımayacak ondan sonra, tamam mı?
Annem benim dilini yesin.
Bant mı takacaklar mı? Oraya aldıktan sonra ufacık böyle bir bant takıyorlar. Çok küçücük. Tamam mı?
Yara bandı takacaklar, tamam mı?
Bak serumumuz da zaten çok azıcık kalmış.
Evet.
Tamam. Ağlama bebeğim, ağlama.
Canım kızım benim. İyileşeceksin, tamam mı? Hiç acımayacak, tamam mı?
Tamam, ağlama hadi. Ama kızım çok ateşin olduğu için serum takmaları gerekiyordu. Ateşin düşmüyordu ya. Ağlama. Hadi ağlama. Babası o ne istiyormuş biliyor musun? Makyaj seti istiyormuş. Bir de ne istiyordu?
Sakız makinesi.
Bir de sakız makinesi.
Ben seni alayım, tamam mı? Ben seni alayım, tamam mı? Ben alacağım kızım.
Çikolata da istiyormuş bir de.
Tamam. Alacağım ben kızımı.
Tamam. Ağlama aşkım hadi.
Hadi.
Kaşıyor.
Üfle babası. Üfle, o zaman geçiyormuş. Heh, bak üfledi baba.
Canım kızım benim.
Hadi ağlama. Gidelim mi? Hadi sen ağlama ama, tamam.
Hayır.
Küstün mü?
Herkese küstün mü?
Hayır.
Ben sana çikolata alacağım, geleceğim şimdi, tamam mı? Alayım mı, geleyim mi çikolata?
Şimdi yiyemez. Çıkınca alırız, tamam mı? Serum bitince.
Tamam, işte birlikte istediğinden alalım.
Serum bitince alacak.
Saklanalım.
Tamam.
Şimdi tamam. Hadi ağlama. Tamam.
Ağlama yok.
<laughs> Hüma'ya yokmuş. Tamam mı Hüma? Beraber oynarsınız o zaman, olur mu? Tamam mı? Beraber oynarlar. Ağlamıyoruz ama.
Ablanı da alalım mı?
Ona da bir tane çikolata alalım.
Tamam. Sana da bir tane çikolata.
Ağlama benim güzel kızım. Bak gözyaşların akıyor ama ağladığın zaman. Akmasınlar. Tamam.
Gözyaşları serum gibi akıyor.
Evet. Bitti zaten bak.
Bak ışığım yanıyor.
Serum da ağlıyor sana alıyorsun diye.
Bak Elsa şapkanın ışığı yanıyor böyle yapınca.
Evet. Ağlama aşkım.
Işıklı şap.
Tamam.
Bir daha buraya gel.
Tamam. Bu hastaneye bir daha gelmeyelim. Tamam. Ağlama sen ama. Ama bak ağlarsan olmaz, tamam. Hadi.
Hı hı.
Hadi ağlama artık, hadi.
Da yanıyor.
Bak Elsa'lı şapkanın ışığını yak babası Hira'ya hadi.
Elsa'nın üstünde yansın.
Ne oldu?
Bak.
Ne oldu?
Bak.
Tamam hadi bak serumumuz bitti zaten. Şimdi evimize gideceğiz. Tamam mı? Çıkartıp da. Hadi bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar Hira hastaydı. Ona serum taktı. Bitecek. Ondan sonra evimize gideceğiz. Hadi siz de kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Görüşürüz.